Öncelikle bu kardeşimize ben şunu hatırlatmak isterim. Babaya itaat farz. Babaya iyilik yapmak farz. Binaenaleyh İmam Şafii Hazretlerine babayla tartışmak konusu sorulunca babanın diyor ayakkabısının bağcığıyla bile tartışamazsın. Yani tartışmada senin haklı veya haksız olman meselesi değil. Yani tartışmanın bizatihi kendisi haksız olduğunda zaten hiç kimseyle tartışman doğru olmaz. Haklı iken de babanla tartışman doğru olmaz. Niye? Birinci olarak babaya karşı bir itaat mecburiyetimiz var. Babaya وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Rabbin kendisinden başka kimseye ibadet etmemenize ve ana babaya iyilik yapmanıza hükmetti diyor ayet. Yani Allah'a ibadetle ana babaya iyilik yapmayı aynı cümlede Cenab-ı Allah bizlere emrediyor. Bu yönüyle anne babaya ihsanda bulunmak, ihsan güzeli en mükemmel surette yerine getirmektir. Binaenaleyh e, belki iyilik diye yaptığımız şeyi eğer üslubu muhafaza edemezsek, o Allah muhafaza eylesin, iyilik olmaktan çıkar, kötülük haline gelir. Mesela babana diyelim ki para vereceksin, al şunu be diye versen bu iyilik olmaz. Nitekim ayeti kerimede kavlun ma'rufun hayrun min sadakatin yetba'uha eza. Peşinden eziyet gelen, e, horlanılan bir sadakadansa maruf bir söz söylemek, Allah versin kardeşim. Allah versini de böyle laubali bir şekilde değil, Cenab-ı Allah hepimize versin, sana da versin. Güzel kardeşim, sen daha güzellerine layıksın. Türünden böyle gönül alıcı bir sözle geçiştirmek belki yalan yere efendim üç beş kuruş verip de peşinden kalbini rencide etmekten çok çok daha doğrudur. Bu meyandan olmak üzere sakal kesmekle ilgili alimlerimiz ihtilaf etmişler. Bundan dolayı da sakal kesmenin tahrimen mekruh olduğu ort karşımıza çıkıyor teknik olarak. Çünkü haram olan bir şeyde ihtilaf olması mümkün değildir. Böyle olunca da yani bir tarafta tahrimen mekruh bir davranış var, diğer tarafta haram olan babayı gücendirmek, babayı kırmak türünden bir davranış var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bizler evlatlar olarak anne babamızla davranışlarımızda, onlarla olan konuşmalarımızda bir dikkat mükellefiyetimizin olduğunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Mayınlı bir arazi, söz söylersin, gönlünü kırarsın, söz söylersin, gücendirirsin. Diğer bir taraftan aile içi ilişkilerde ya bak işte ben galip geldim, ben haklı çıktım türünden bir ifade aslında olayı anlayamamak demektir. Aile içerisinde haklılık aranmaz, mutluluk aranır. Sen anneni babanı memnun edebildin mi, razı edebildin mi? Mesele budur. Elbette ilk razı etmemiz gereken, evvel emirde razı etmemiz gereken Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ı gücendirip de anne babayı razı etmek diye bir şey söz konusu olmaz. Fakat unutmamak gerekiyor ki Cenab-ı Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır. Binaenaleyh doğru ve düzgün bir şekilde anne babasının rızasını alan bir kimse Cenab-ı Allah tarafından da rıza görmüş olur. Şimdi burada eğer böyle bir meselede veya bir benzer meselede babasıyla fikir birlikteliğine ulaşamamışsa bir delikanlı, babacığım istersen bunu bir hoca efendiye soralım, bir efendim bilene soralım diye, ben de din alimi değilim, sen de din alimi değilsin, İtimat ettiğimiz, güvendiğimiz bir hocaya soralım. Sonra Cenab-ı Allah e, sakalı bitiren o, kılı çıkartan o, bize kesmesini yasak etmiş. Binaenaleyh e, çok kılı çıkanla az kılı çıkan arasında bir fark söz konusu değil. Burada asıl olan surata cilet vurulmasıdır. Yani e, sakalın e, kazıtılmasıdır. E, elbette özellikle de eski dönemi düşünecek olursak, yani bir epilasyon cihazıyla e, kesin olarak sakalı önleyici bir operasyon yoktu. İnsanlar ciletle kesiyorlardı. Bunu e, Allah'ın yaratışını değiştirme olarak görmüşler. Niye? Allah erkekleri sakallı, kadınları sakalsız olarak yaratmış. Erkeğin sakalını kesmesi kadına bir benzeme olarak görülmüş. Binaenaleyh erkeklik vasfını değiştirme, kadınlığa bir özenti olarak değerlendirilmiş. Bundan dolayı da e, ayet-i kerimede şeytanın e, insanlarla mücadelede ben onlara emredeceğim. Fele yugayyirun da halkallah, Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Bugün de şeytani sistem çalışıyor. Bakıyorsunuz işte gençler vücutlarıyla oynuyorlar. Efendim e, cinsiyetleriyle oynamaya çalışıyorlar. Ee, özellikle de ailelerinden ilgi, şefkat, sevgi göremeyen çocuklar böylelikle ilgi göreceklerini, toplum nezdinde itibar göreceklerini zannediyorlar, düşünüyorlar. Allah muhafaza eylesin. Bu şekilde çok e, derin bir e, kuyuya doğru gidiyorlar.
Bu yönüyle e, asıl olan e, sakalı bırakmak. Ne çıkıyorsa onu bırakmaktır. E, efendim bendeki köse sakalı az çıkıyor, çok çıkıyor diye bir müdahale etmenin doğru olmadığı kanaatindeyim. Fakat bunu anlatırken özellikle de işte babamıza, annemize vesaireye dikkatli bir üslup kullanmamız ve kaş yapayım derken göz çıkarmamamız gerekir. Bu hususları kardeşlerimizin dikkatine arz etmek isterim.